altmış dört milyon insana şerefsiz dediğimi söylediler. Ben halklara asla şerefsiz lafını kullanmadım. Ben sadece Kürt kimliğimden dolayı beni linç etmek isteyen namussuzlara, haysiyetsizlere burada bir kez daha şerefsiz diyorum. Bunu hiçbir zaman Ahmet Kaya altmış dört milyon insana şerefsiz dediği gibi spekülatif laflarla benim etrafımda toplamaya ve yıllardan beri dostluk ettiğim Türk halkını bana düşman etmeye çalışıyorlar. Türk halkını bana değil, Türk halkını Kürtlere düşman etmeye çalışıyorlar. Ve ben onların o medyanın o üzerimde oynadıklarının oyunun farkındayım. Bunlar soğuk savaş stratejileri. Onların o kirli savaşını, o stratejilerini ben bozarım. Onların oyununu bozarım. Daha önce de bozdum. Gene bozarım, gene de bozacağım.
Aşiret çocuğuyum. Adım Küheylan. Zemheri yaylasında doğmuşum. Koyaklarda kartal uçurmuşum. Kurt kovalamışım. Adam vurmuşum. Onursuz yaşanmaz demişim. Rezil rüsva etmemişim kendimi böceklere. Yavru yavru. Bu yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden hoyrattır duruşum. Asi bir küheylanım. Anam rüzgar, babam aşiret. Bin yıldır bu koğuştayım. Diz çöktürmez beni hasret. Seni sevdim. Bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevdim. Gururlu dağ çiçeklerini göğsüme takınır gibi. Ben sazımı kıl çadırların boynunu astım da öyle geldim buraya. Yavru, yavru. Ölürsem mirade ölürüm. Harlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi. Asi bir küheylanım. Gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşerim sonra. Kimse bakmaz yarama.
Bana ne getirdin cicim? Karda çürümüş sümbül soğanlarımı, yoksa toz kaldıran taylarımı dar geçitlerde mi kanattın? O göçebe sevdamızın yamacına şimdi kimler konuyor? Söyle. Yavru yavru. Söyle. Kınalı kuzum nerede? Onu hangi namerdin sürüsüne kattın? Asi bir küheylanım. Mahmuz vurma döşüme. Delerim bu duvarları. Jandarma kavuşmaz peşime. Ben ki dipsiz uçurum boylarında kovalanmış, iflah etmemişim. Ben ki huysuz nehir yataklarında dinlenmiş, ıslah olmamışım. Nasıl sığarım düşündün mü? Şu altı adımlık tosbağa ortasına şimdi. Yavru yavru, dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle yazmışım. Asi bir küheylanım, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım artık, bırak! Gem vurma dilime. Hüznün duvarlarında sıvası dökülmüş bir yer vardır. Bilir misin yavru? Bilir misin çiçekler çentik çentik solar bu gavur ölüsü akşamlarda. Bırak, gözyaşlarımın oyduğu çukurlar öylece betonda kalsın. Dolansın peşime, bir metelik etmez bu sırttan adımları. Dolansın yavru yavru. Şapkam namusumdur. Koma buralarda. Koma. Tesbihim dağılmasın. Asi bir küheylanım. Kesmez beni bu acılar. Beni vursa da bu puşlar ancak arkamdan vururlar. Garson, masayı, manzarayı değiştir. Sırası mı mehtabın, yıldız yağmurunun? Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Sapa bir yerindeyim umutsuzluğumun.
Hava soğuk olmalı. Ağaçlar bütün duman. Eğer bulabilirsen ölü bir kar getir. Beyazlı kalın bir su gibi uzayan. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Batan bu köhne şirepte ne işleri var? Çünkü battım. Kasa boş. Ne para ne çek. Çünkü bütün telefonlar ısrarla alacaklı. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Hani o sarışın kirpikleri saçaklı, yanağını viski bardağıyla serinleten, sonra Nilay, hani kafayı buldu mu ağlar. Cam yeşili Yasemin, cigara dumanı Nursen, batan bu köhne şirepte ne işleri var? Garson, masayı, manzarayı değiştir. Büyük şimşek çakmalı, gök gürültüsü falan. Şöyle dalları kıran şakırtılı bir yağmur. Köpek havlamaları bulut karanlığından. Zehir bulabilir misin çabucak öldürecek? Artık arsenik mi olur, siyanür mü olur? Hangisi olursa olsun, hepsi işime yarar. Yoksa bir tabanca bul, bir avuç mermi getir. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Batan bu köhne şirepte ne işleri var? Öteki kapımdan gel. Bunu açamazsın. Eski gözlerinle gel. Öldürmek vakti gel. Hem tetik bunun. Ardında biri olmasın. Hanidir bu evde saklanıyorum. Adımı değiştirdim. Başka bir adla yaşıyorum. Gece gündüz siyah gözlük kullanıyorum. Öteki kapımdan gel. Bunu açamazsın. Sabaha karşı gel. Bütün gözlerinle gel. Pancurların gerisinde kararıyorum. İçime belalar doğuyor. Sonbahar doğuyor. Telefonda sesini tanıyamıyorum. Yüzün parmaklarımdan akıp kayboluyor. Böyle hep bir şey kopuyor, bir şey kırılıyor. Sabaha karşı gel, eski gözlerinle gel. Öteki kapımdan gel, bunu açamazsın. Hem tetik bunun, ardında bir olmasın.
Artık hiç kimse beni yaşamıyor. Aşklarımı büyük kemanlarla çizdiler. Korkularım oldum bittim kimsesizdirler. Yalnız bir mısra mıyım ıslanıyorum. Bir revolver romanımı tamamlıyor. Oyun bitti, ışıklarımı söndürdüler. Yok musun gibi gel, öldürmek vakti gel. Öteki kapımdan geldi. Bunu açamazsın. Üzerime kilitleyip mühürlediler. Hem tetik bulun. Ardında biri olmasın. Paydos bundan böyle çılgınlıklara. Sert konuşmaya başladı aynalar. Yetişir koştum aşkın peşi sıra. Bitirdi beni bu içki, bu kumar. Ne saklayayım gaflet ettiğimi. Elimle batırmışım gençliğimi. İnip gideceğim en güzel gemi aldığını geri vermez dalgalar. Meyhaneler, sabahçı kahveleri. Cümle eş dost, şair, ressam, serseri. Artık cümbüşte yoksam geceleri, sanmayın tarafımdan ihanet var. Yaş ilerliyor, artık geçti bizden. Kişi ev bark edinmeli vakitken. Gün gelince biz değil miyiz ölen? Cenazemiz yerde kalmasın dostlar.
Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İshak kuşu.
Siperden sipere ateş tokuşturanlar, karanlıkta dem tutan İshak kuşu. Bu civarlarda benim bir cennet mekanım olacak. Aslan sıfatlı Johnny, hisar boylu silahşör. Arkasında Mısır, El Kahire. Ehramlar cana can katan Nil. Cüzzamlı dilenci, trahomlu insan. Sağında mavi gözlü Dilber Akdeniz. Solunda çöl ve balta girmemiş orman. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Hürriyet için, hürriyet aşkına. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Hürriyet için, hürriyet aşkına. Savulacak dönem, savulacak düşman. Dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Savulacak dönem, savulacak düşman. Dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Biz dünyalılar yemin içtik, imanımız var. Hürriyet için hürriyet aşkına. Savulacak dönem, savulacak düşman. Dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Biz Sudanlılar, kıbleye karşı namaza duranlar, Aragon'dan bıçak gibi çekilmiş yedi mısra, Sydney'den bir muhalif rüzgar. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar karanfilim, marş söylemeden ölmek bize yakışmaz. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar karanfilim, marş söylemeden ölmek bize yakışmaz. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler. Zagreb radyosunda Lili Marlen türküsü. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar. Marş söylemeden ölmek bize yakışmaz. Ve biz yine yıldızlara bakarız. Ve yine yıldızlar bize bakar. Duadır. Güneş baht olasın civan oğlum. Hürriyet için dipçik tutan el dert görmesin. Duadır. Hürriyet için dipçik tutan el dert gör.
Garson, masayı, manzarayı değiştir. Sırası mı mehtabın, yıldız yağmurunun? Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Sapa bir yerindeyim umutsuzluğumun. Hava soğuk olmalı. Ağaçlar bütün duman. Eğer bulabilirsen ölü bir kar getir. Beyazlı kalın bir su gibi uzayan. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Batan bu köhne şirepte ne işleri var? Çünkü battım, kasa boş, ne para ne çek. Çünkü bütün telefonlar ısrarla alacaklı. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Hani o sarışın kirpikleri saçaklı, yanağını viski bardağıyla serinleten, sonra Nilay, hani kafayı buldum ağlar. Cam yeşili Yasemin, cigara dumanı Nursen, batan bu köhne şirepte ne işleri var? Garson, masayı, manzarayı değiştir. Büyük şimşek çakmalı, gök gürültüsü falan. Şöyle dalları kıran şakırtılı bir yağmur. Köpek havlamaları bulut karanlığından. Zehir bulabilir misin çabucak öldürecek? Artık arsenik mi olur, siyanür mü olur? Hangisi olursa olsun, hepsi işime yarar. Yoksa bir tabanca bul, bir avuç mermi getir. Bu gece yalnızım. Onlar gelmeyecek. Batan bu köhne şirepte ne işleri var?
Rüya bütün çektiğimiz, rüya kahrım, rüya zindan.
Nasıl da yılları buldu bir mısra boyu maceram. Nasıl da yılları oldu bir mısra boyu maceram. Kimseler duymasın, duymasın, ölürem ha. Aymışam yarı gecede, seni bulmuşam sonra. Kimseler duymasın, duymasın, ölürem ha. Aymışam yarı gecede, seni bulmuşam sonra. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi. Bilmezler nasıl sevdik birbirimizi. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi. Bilmezler nasıl sevdik birbirimizi. İki yitik hasret, iki parça can. Kimseler duymasın, duymasın, ölürem ha. Yağar bir yağmur, sonra yağıyor yeşil yeşil. Kimseler duymasın, duymasın, ölürem ha. Yağar bir yağmur, sonra yağıyor yeşil yeşil.
Kaç bin yıldır yağmur akar gözlerimden. Yine de ıslanmadı bir tek gün bile kirpiklerim. Kapına geldim. Beni bağışla. Kapına geldim. Nergislerimi ateşe verdiler biliyorum. Hasretim, acım, sancım. Oy, gene yandım. Gene yandım. Temmuz ekinlerine yüzüm süreyim. Yemin edeyim ki sana, göğünü ben ateşe vermedim. Kıyamadım sana. Artık sıkıldım, arlandım, utandım. İçim dışım kayıp doluyum. Ben Anadolu'yum. Ellerinden öpeyim ille. Ağzım ağlıyor. Beni unutma.
Sen Anadolu'sun.
Akşam yemin ettim seni bir daha öpmemek için. Ben ki bütün duvarlarını afişlerle donatıp yumruğumla kanatmıştım. Rezil bir aşktı. Sloganlar ve türkülerle duruyordu ayakta. Bütün arkadaşları miting alanlarında ve mezarlıklarda bırakmıştım. İstanbul, ey İstanbul, ey acılar kraliçesi, umudun ve direncin yorgun anası ve ey çıldırmak üzere olmanın çamurlu ikonası. Tırnaklarım kopuyor, görmüyor musun? Bir ben miyim kapıları şaşıran her yokuşun başında? Bir ben miyim ekmek arasına canını doğrayıp doğrayıp yutan? Bir kedi bile sağarken yüreğini telaş içinde yavrusuna? Ey acımasız acize! Utan şu türbelerinden, minarelerinden utan.
İstanbul, ey İstanbul ey, acıları kraliçesi. Savaşın ve bozgunların gariban çiçeği. Ve ey teslimiyete düşmenin o hazin gerçeği. Bayraklarım kanıyor. Sormuyor musun? Kadınların ki omuzları hicran, saçları ihanet sarısı. Çocukların ki yağmur emiyor yıkılası kaldırımlarından. En ücra günlerime, al yuvarlarıma, kılcal damarlarıma, ruhuma kadar bıktım, iliklerime, gömlek ceplerime kadar sızan bu Allahsız yağmurundan. İstanbul, ey İstanbul ey, acıları kraliçesi. İhtişamın ve sefaletin çaresiz bacısı. Ve ey çürümenin, yok olmanın amansız sancısı. Ciğerim çatlıyor, duymuyor musun? Hangi pencerene çıksam o salya sümük pezevenk suratları. Hangi caddene dökülsem o şangur şungur düş kırıkları. Bütün bu ezginler, tükenenler, yerlere serilenler, tutunamayanlar, sarsmıyor mu sen hiç? Bunca infilak, bunca insan çığlıkları. İstanbul, ey İstanbul, ey acıları kraliçesi. Aldanışların ve hüznün yalancı tanrıcası. Ve ey ruhu kirlenmiş gecelerin cilveli yosması. İntihar anı geldi. Beni öpmüyor musun? Ağlamak istemiyorum. Yenildim sana. Hikayenin özeti bu. Bir istimlak gibi ödedin ve çiğneyip geçtin maceramı. Şimdi ben suçlarımı didikleyen bu martı sürüsüyle, şimdi ben hangi şehirde soğuturum, hangi şehirde soğuturum zonklayan, zonklayıp duran yaramı?